Bugün 10 Ocak 2021 Pazartesi. Bu bağlamda Ünye'mizde yayın yapan kıymetli basın mensubu kardeşlerimizi ziyaret ediyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla da onları Saadet Partisi Ünye İlçe Teşkilatı olarak ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Bu bağlamda tüm gazetecilerimizin, çalışan gazetecilerimizin Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Basın emekçilerinin gününü kutluyorum. Gazetecilerimizin yapmış olduğu bu çalışmaları da tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra da güzel haberlerle, hayırlı haberlerle yayın hayatlarına devam etmesini temenni ediyorum teşkilat olarak. Tabii ki hükümetin uygulamış olduğu bir esnaf destek paketiyle alakalı. Tabii Mart 2020, 15 Mart 2020 itibariyle başlayan pandemi sürecinden bu zamana kadar yasaklarla beraber esnafımız ciddi manada sıkıntı çekiyor. Tabii ki bunun yanında kapanan, kısıtlamaya giren esnaflarımız var. Özellikle lokantalar, çay ocakları, kahvehaneler, işte bunun yanında kıraathaneler, işte bunun yanında kafeteryalar, kafeler, bunun yanında pastaneler ciddi manada bu sektörle birlikte diğer sektörlerde ciddi manada ekonomik olarak sıkıntılara girdiler. Tabii ki biz bu ilk pandeminin başladığı dönemlerde de şunu ifade etmiştik. Her bir esnafımıza, her bir bireye en az 1000 lira, 1000 TL yardım yapılması gerekir diye düşünüyorum. Eğer bir hanede 5 kişi varsa 5000 TL yapılması gerekir diye o dönemlerde ifade etmiştik. Çünkü özellikle de son zamanlarda kış ayına da denk geldi bu. Bundan dolayı da esnafımız zaten sıkıntılı bir sürece girildi. Tabii ki aynı zamanda da hükümetimiz bir yapılandırmaya girdi. Şimdi esnaf iş yapamıyor ki yapılandırma borcundan dolayı yapılandırmaya girsin. Çekmiş olduğu kredileri, almış oldukları kredilerle alakalı ödeme günleri de geldi, geçiyor. Maalesef esnafımız çok zor durumda. Benim acizane buradan tavsiyem şu olur. Esnafımızın borçlarının, senetlerinin, çeklerinin, kredi kartı ödemelerinin tamamen en az bir yıl ileriye doğru ertelenmesi ve bir yıllık zaman zarfı içerisinde hiçbir ödemenin talep edilmemesi, bir yıl sonra da taksitlerle ödemenin kabul edilmesi noktasında bir çalışma yapılması gerekir diye düşünüyorum. Burada da esnafımız en azından bir nebze de olsa bir nefes alır. Şu anda kapalı olan esnaflarımız var. İş yerlerini hiç açamayan esnaflarımız var. Bunların kiraları devam ediyor. Aynı zamanda bu insanın evi var, evinde doğalgazı var, elektriği var, suyu var, telefonu var, kirası var, iaşesi var, geçimi var. Bunları hep birlikte bir araya koyduğumuz zaman insanlarımız daha da ekonomik olarak sıkıntılı bir sürece giriyor. Benim acizane fikrim ötelenmesi noktasındadır.
Bir diğer konu bu aşıyla alakalı. Tabii ki aşı şu anda hala da bir muamma, tam olarak netlik kazanan bir şey değil. Ama tabii ki ortaya bir çıksın, tam olarak insanlar aşı vurulmaya başlasınlar. Bazı şeyler net bir şekilde ortaya çıksın. Onunla ilgili daha çok değerlendirme yapılması gerekir. Ama vurulmaya başlayan kişilerde de Covid'den muhafaza eder anlamında, Covid'den işte efendim korur noktasında olan insanlarda maalesef Covid-19 teşhisi konuldu. Bunu basında da öğreniyoruz. Bu bir muamma olarak gözüküyor.